Selamlar arkadaşlar. <clears throat> Bugün oluşturduğumuz portföyün performansına bakacağız. Şimdi cips ve kolalarımızı alıyoruz. Başlıyoruz yemeğe. Bir yandan da performansına bakacaktık, değil mi? Evet, şimdi de ona bakacağız. O zaman oluşturduğum portföye bakalım. Portföy 0422, yani şurada ayın 9'unda oluşturmuş galiba bunu. Şimdi hangisi bu bizim portföy, onu anlayamadım ki. 9.11 diyor portföy 04 04. Şimdi bir karışıklık oldu arkadaşlar. Bakıyorum şöyle. Bu muydu acaba? Şimdi 7 günlük kar zarar dediğine göre budur arkadaşlar. Şimdi karımızı zararımızı hesaplayalım bakalım. Şimdi cipsimizi çatırdatalım. Şimdi böyle geliyoruz keyifli bir şekilde. Bir önceki portföy 2,5 ayda %60'ın üzerinde kar getirmişti. Ama biz ona yatırım yapmamıştık arkadaşlar. Şöyle geliyoruz. Bakalım. Bunların hepsi arkadaşlar matematiksel hesaba dayanıyor. Onun için böyle hemen bir anda bir şekilde olmuyor bu işler. İlk önce bu bir sürü filtreden geçiyor. Bunu indiriyoruz. Yani öyle rastgele bir dosya değil bunlar. Herkesin erişebileceği bir dosya değil. Şimdi ben bu dosyayı indirdim ya. Niye indirdim? Bugünün kapanışıyla hisselerin ederleri var bu dosyada. Bunları öbür dosyaya kaydedeceğiz. Sonra kazancımızı kaybımıza bakacağız. Bu hangi dosyaya kaydedeceğiz? Şunu silelim. İşte buraya kaydedeceğiz arkadaşlar. Şuraya kaydedeceğiz. Kazancımızı kaybımıza bakacağız arkadaşlar. Şimdi ben nasıl kaydediyorum? Bakın. Kapanış diyor. 22.11. Şöyle kopyala yapıştır yapıyorum. 22.11 oldu artık. 09.11 olmadı arkadaşlar.
22.11 yani 22.11 diğer dosyanın kapanışı arkadaşlar. O fiyatları buraya çekeceğiz. O zaman eşittir düşey ara diyeceğiz. Yani diğer dosyadakileri çekeceğimiz için düşey ara diyoruz. Neyi arayacaksın? Şunu arayacak. Noktalı virgül nerede arayacak? Arayacağı yolu gösteriyorum. Şimdi burada arayacak arkadaşlar. Bakın burada arayacak. O zaman ne kadar arama alanı şöyle bir yer. Tamam. Buraya kadar olan her yeri kontrol etsin diye onay veriyorum. Sonra buraya geldiğimde bakın burada o arayacağı yeri kendisi yazıyor. Bak görün buradaki yolu gösteriyor. Tamam diyor, ben oraya gidip arayacağım diyor. Tamam mı? Noktalı virgül 18'e yine noktalı virgül 0 yapıyoruz. Kapatıyoruz. Eğer angen kelimesini bulduğu zaman 18 tane sayacak. 19. kutunun içindekini buraya yazacak. Varsa. Gördünüz mü? Yazdı işte. Bunu biz kafamızdan yazmıyoruz. Bakın şöyle angen yazalım. Angen yazalım. Angen 33,98 ile kapatmış bugün. Buraya gelip baktığımızda 33,98'i görürsünüz. İşte bu sistemden çektiğimiz bir veri arkadaşlar. Şimdi ben bunu yukarıdan aşağı doğru itiyorum. Gördüğünüz gibi verileri aldı. Ne oldu? Almamış. CTRL Z diyorum. Bir daha Z diyorum. Arkadaşlar kiler GYO varmış. Eşşoğlu eşek. Şimdi o zaman ben buraya CTRL F yapayım. 2.75. Tabi yine aldı. Bakın o dosyaya gidip bu sefer KLGYO'yu aldı. Tamam, çok sıkıntı değil. Yine ben bunları çektiğimde o dosyadan sırasıyla aradıklarımızı alacak. Bakın hepsini aldı. Tamam, güzel. Şimdi arkadaşlar burada 7 günlük kar zarar diyor ya, bunu kopyala yapıştır yapıyorum. 7 günlük olmuyor artık. Bugün kapanışı 22.11. Ben bu hissenin 02'si 02'inde ayın ikisinde 11'in ikisinde buymuş değerleri. Bugün kapanışı buymuş. Aradaki farkı eşittir deyip 100 çarpı şimdi şöyle yüzdesel olarak bulacağız arkadaşlar. Şimdi ilk değer burası. Evet, şimdi saçmaladık işte. Şöyle yapalım. Eksi diyelim. Evet arkadaşlar, yani şöyle bir manyak bir yazılım olur mu ya? Böyle dangalak bir yazılım olur mu? Şuradaki değeri göstermiyor. Şimdi gitti hepsi. Yine yazmam gerekiyor. 100 çarpı Bir daha şöyle bakın, ben bunu buraya yazdığım zaman buradaki satırı görmüyor. Heh, şimdi gördü. Şimdi eksi son değer, yani son değer dedim aslında ilk değer, ilk değer eksi son değer, aradaki fark bölü ilk değer, yani şu ayın ikisindeki değer yüzde kaç kayıp kazancı gösteriyor. %17 kazanç Kiler GYO'dan. Şimdi arkadaşlar şöyle yapıyoruz. 7 günlük olmuyor artık. Bu ayın ikisi ile 22'si arasında 20 gün oluyor. 20 günlük kar zarar. Şimdi o GSDHO %48 zarar. Hay Allah'ım ya. Şimdi 6.02 ne zaman? 6.02 0 ayın ikisinde 6.02 mi ona bakacağız. Evet, şimdi GSDHO. GSDHO ayın ikisinde değeri kaçsa onu yazacağız arkadaşlar. Kasım'ın ikisi. Kasım 2. 31 Ekim 1 Kasım. 2 Kasım arkadaşlar şu değerde kapanmış. 2.71 ile kapanmış. Bunu yazacağız biz buraya. Çünkü bu hisse bölünmüş arkadaşlar. 2.71'miş bu. Bölündüğü için 2.71 olacak bu arkadaşlar. Çünkü bölündüğü için şöyle bir durum oluyor. Hisse bölündüğü zaman ederi düşüyor ama bu önceki tarihte yüksek eder gözüküyor bölünmeden önce. Onu dikkate almamız gerekiyor. Angen'de eksilik var. Olabilir. Çok büyük bir eksilik değil. Olabilir. Küçük küçük olabilir. Şimdi biz bunu aşağıdan yukarı şöyle yapacağız arkadaşlar. Ne diyeceğiz? Ortalama diyeceğiz değil mi? Aldık. Evet. Ortalamayı da aldık. Sonra arkadaşlar yine biz bunu aşağıdan yukarı şey yapalım. Evet, aşağıdan yukarı bir renklendirelim ki renkli renkli gözlerimiz şenlensin, yeşilleri görelim. Evet arkadaşlar, şimdi kolamızı içelim. 20 gündeki kar zarar durumu. Bizim hedefleri söyleyelim. 3 aylık önümüzdeki bilançoya kadar bu 04 22 bin 2022'nin 4. bilançosu için açıkladığım portföyün hedefi tabii ki bu portföyün süresi 3 aydır arkadaşlar. Önümüzdeki 3 ay bilançolar gelince yeni bir portföye geçiyoruz. Bu 3 aylık portföyde hedef %30 arkadaşlar.
%30 minimum tabii ki. %30'u geçtikten sonra artık kar realizasyonu istenildiği gibi yapılabilir. İstenirse yapılmaz. Geçen 3 aydaki portföyde 2,5 ayda %60'ın üstünde çıktı. Burada şu an için 20 günde %15 çıktı arkadaşlar. Şimdi burada ciddi kar getirenlere bakalım. Gözümüze çarpanlar. Ereğli arkadaşlar %30 getirmiş. Çok güzel bir Konka %39 getirmiş arkadaşlar. Çok ciddi kar bunlar. Sonra Odaş %38 getirmiş. Çok ciddi kar. Yani şunlar da güzel arkadaşlar. Bakın. %38, 43 Koza altın. Oo, %43 kapanış fiyatı 290. 216'dan Koza altını sattık. Sattık, sattık, sattık. Gitti, gitti, gitti. Yani tabii şöyle düşünmek lazım. 150-160'lardan 216'ya ciddi bir şey. Yani 216'dan 290 da ciddi ama diğeri daha ciddi yüzde olarak baktığımızda kazanç olarak. Yani iyi getiriler olmuş yani. İşte bir önceki videolardan şeylerde operasyon yapılıyor diye söylemiştik. Bakın operasyon belli oluyor. Belli oluyor nasıl operasyon oldu. Söyledik zaten arkadaşlar. Biz bunları görüp biliyoruz. Bir maç yazayım. Bir maç yazayım. Bakın operasyon olduğu gün söyledik size. Bugün operasyon var dedik. Ondan sonra 100, 150'yi görmüş. Sonra 124'lere inmiş. Yani 124-25 puan fark olabiliyor yani. Olabiliyor böyle bir şeyler. İşte bunlar da oldu. Ne yazık ki oluyor. Evet arkadaşlar, durum böyle. %15 kar. 20 günde %15 kar. Herkese iyi günler.